Merhaba sevgili Yay burcu. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağlıklı mısınız? Huzurlu musunuz? En önemlisi sevgili Yay burcu. İnşallah iyisinizdir. Mutlusunuzdur. Evet, huzurlusunuzdur. yirmi üç Eylül haftası için her hafta olduğu gibi yine bu, bu haftada sizlerin karşınızdayım. Eğer şu an ilk kez geliyorsanız bu videoya, ilk kez sizinle karşılaşıyorsak kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın değerli dostum. Sizlerin desteği aslında her hafta bu videoları çekmemde en büyük etken. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan bana ulaşabilir, beni takip edebilirsiniz. Süper teşekkür satın alabilirsiniz. Kanalıma maddi destek sağlamak isterseniz ya da katıl butonundan kanalıma destek olabilirsiniz. Hangisini tercih ederseniz. Şimdiden teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için. Burç burç her hafta yine sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. İnşallah tabii ki Allah'ın izniyle. Evet, güneşi ya da ayı ya da yükseleni yay olan arkadaşım. Hazır mısın? Merak ediyor musun bu haftaki yorumunu? O zaman ben de sizin için kapatmış olduğum, sizin adınıza niyetlenip kapatmış olduğum fincanı çevirerek yorumlamaya başlıyorum. Değerli arkadaşım, değerli dostum, evet sevgili Yay burcu, şu an sana özel yorumlayacağım. sekiz ve bir rakamı çıkmış. Yani uzun zamandır neyi bekliyorsun? Ne başarısı bu beklediğin? Genç bir arkadaşınız var ama sizden genç. Onun yardımıyla gerçekleşecek. Bu başarıyı onun sayesinde, sen yaşça küçük birinin sayesinde elde edeceksiniz. Çok beklediğiniz, büyük umutlar beslediğiniz bir başarı gibi. Bir nafaka olayınız var sevgili Yay burcu. Bu nafakayla ilgili özellikle biraz sıkıntılar var. Ee, çözülmesi gereken bazı problemler var. Lütfen bununla ilgili bu hafta çatışmaya girmeyin. Çünkü üzerinize çok fazla gelinebilir. Bir çekişme içerisindesiniz çünkü. Bir şeyleri anlamışsınız zaten. Özellikle bu aynı evi paylaştığınız kişi ya da kişiler kimler? Aynı çatının altında. Onların ne yapmak istediğini, ne düşündüğünü, her şeyi çözmüşsün. Uzaktan bir kumandayla, aslında bir kumanda var, evet, uzaktan kumanda ama O uzaktan kumandayı kapatıp o alandan uzaklaşacaksın. Belki de evini taşıyacaksın. Belki de senin ruhuna iyi gelmeyen kişilerle aynı evi paylaşıyorsun. Belki o da arkadaşın. Bilemiyorum. Size rahatsızlık veriyor bu evin içindeki kişi ya da kişiler. Nefes alamadığınızı hissediyorsunuz. O yüzden uzaktan kumandayı kapatıp oradan uzaklaşıyorsun. Bu hafta bunun kararını alıyorsun. Ve gizli saklı yaşanan bir ilişki var. Gözlerden uzak, kimse bilmiyor sevgili Yay burcu. Bu aşkı ne zamana kadar gizleyeceksin? Ne zamana kadar arkadaşlarından ve ailenden gizleyeceksin? Ya da bir ilişkin var ya da evlisin ama bu ilişkiyi de mi sürdürmeye çalışıyorsun? Çünkü birileri sizin e, davranışlarınızdan e, etkilenmeye ya da anlamaya başlamış. Çevrenizdekilere dikkat edin. Hatta birisi sizi araştırıyor. Sevgili Yay burcu takip ediyor gibi peşinizde. Bir erkek arkadaşınız sayesinde sevgili Yay burcu böyle yukarılara taşınıyorsunuz. Yani bu kişi sizi parlatıyor sevgili Yay burcu. Onun desteği aslında arkanızda onun e, desteğini hissetmek sizi gerçekten çok iyi hissettirecek bu hafta. Özellikle bir davayı e, ilgili bir mahkemeniz var ya da dava mı açacaksınız? Belki bu avukatınız da olabilir. Yani onun sayesinde, o avukatınızın sayesinde aslında bu açacağınız davada belki şu an belirsizlik yaşıyorsunuz. Bu davayı açsam mı açmasam mı ya da size dava açılacak bilmiyorum. Ama o kişi, bu beyefendi sayesinde başaracaksınız, merak etmeyin. Bulunduğunuz çevrede haksızlığa mı uğradınız sevgili Yay burcu? Böyle bir haksızlık yapılmış size, böyle bir iftira mı atıldı? İtibarınızı mı zedelediler size? İtibarını tekrar kazanacaksın, merak etme. Özellikle çalışıyorsanız çalıştığınız yerde sevgili Yay burcu, Kimlerin ne planladığını bu hafta daha net göreceksin. Şu an çalıştığın yerde arkandan çevrilen işlerin yükselmemen için ellerinden gelen yapı, yap, yapılanları göreceksin. Ve bu iş yerinde kazancının neden az olduğunu öğreneceksin. Ya da neden çok fazla görevin size verildiğini daha iyi hissedeceksiniz. Neden yükselememe, yükselemediğinizin aslında cevabını bu hafta öğreneceksiniz. İki kişi arasında kalmışsın sevgili Yay burcu. İki kişiyle görüşüyorsunuz ve bu iki kişi arasında aslında ya da iki teklif aldınız. Bu iki tekliften birinde karar vermek durumundasınız artık. Son noktaya gelmiş gibisiniz. Aklınız biraz karışık, hangisini seçsem diye bu kişilerden birini artık seçeceksiniz. Ve güzel olacak inşallah bu birliktelikte. Korktuğunuz gibi olmayacak. Ya da hata yaptım demeyeceksiniz ileride. Doğru bir tercih yapacaksınız. Birden fazla gizli düşmanınız var. Aman dikkat sevgili Yay burcu. Ama şu an e, özellikle oturduğunuz evle ilgili ev sahibinizle mi bir e, sıkıntı yaşıyorsunuz sevgili Yay burcu? Kira ile ilgili anlaşacaksınız. Merak etmeyin. İstediğiniz tutarda olacak. İstediğiniz miktar. Bir devletle olan bir işinizle ilgili bir cevap bekliyorsanız sevgili Yay burcu, bakın bir resmi bir yerle de imza atacaksınız. Arkadaşlarınız sizi çok destekleyecek sevgili Yay burcu. Sevilen birisiniz. Yalnız değilsiniz. Yalnız olduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Zaman zaman ama yalnız değilsiniz. Bazen hayat sizi kimden kurtardığına şaşırırsınız. Ayrıldığınıza üzülmeyin lütfen. Aslında zaman sizi bu kişiden kurtarmış. Şükredeceksiniz. Bu hafta ayrıldığınız kişiyle ilgili öğrendikleriniz, iyi ki ayrılmışım diyeceksiniz. Büyük bir tehlikeden korunmuşsunuz aslında. Kolay inciniyorsun sevgili Yay burcu. Sessiz zamanlardasın aslında. Aslında bu sessiz zamanlarda senin en huzurlu saatlerin. Bu hafta bunun kıymetini daha iyi anlayacaksın. Sessizliğin sana huzur verdiğini. Yürüyorsun. Durmuyorsun sevgili Yay burcu. Yürümekten de vazgeçmiyorsun.
Güzel haberler gelecek ama biraz vakti var. Güzelliğin sesi kısıktır ama gelecek. Bir akrabanızdan alacağınız var. O parayı da alacaksınız inşallah. Arkadaş kurbanı mı oldunuz? Arkadaşınız tarafından haksızlığa mı uğradınız? Bu çok, bu konuyu çok içerlemişsin sevgili Yay burcu. Ama adalet senden yana olacak. Bir haksızlık aslında bu hafta giderilecek. Yapmış olduğundan çok pişman bu arkadaşınız. Sizden özür dilemek için yola çıkmış. Hatasını anlamış. Yurt dışıyla ilgili de bir anlaşmaya imza atacaksınız. Ve çok hızlı gelen, bakın e, fasulye var yanında. Çevrenizde etkili olmakta asla güçlük çekmeyeceksiniz. Bu hafta çevrenizde etkili olacaksınız. Özellikle bu yurt dışıyla bağlantılı işten sonra daha da güçleneceksiniz. Halkın önüne çıkıyorsun. Sevgili Yay burcu, özellikle bakın teknolojiyle bağlantılı bir işiniz varsa, bilgisayar çıkmış, bilgisayarla ilgili, teknolojiyle ilgili bir kalabalığın önüne çıkacaksınız. Yaptığınız bu işle ilgili daha çok sevilecek ve tutulacaksınız. Gözdesiniz. Bakın çok da iyi para kazanacaksınız. Evet. Sevgili Yay burcu, teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için. Şimdi sizin için bir kart seçmek istiyorum. Şu an sadece bir soru düşünün lütfen. Aklınızdan bir soru geçirin. Ve ben de sizin için bir kart seçeceğim. Ve bu sorunuzun cevabını ileteceğim. Evet, sizin için gelsin.
Bu soruyla ilgili harekete geçmeden önce lütfen düşünün. Hızlı hareket ediyorsunuz. Biraz düşünürseniz ondan sonra mesaj atar ya da telefon ederseniz sizin için daha iyi olur diyor. Çünkü öğreneceğiniz şeyler var bu soruyla ilgili. Hemen atak, atağa geçmeyin. Hemen harekete geçmeyin. Size gelen mesajlar olacak, telefonlar gelecek. Bu telefon ve mesajlar da aslında sizi aydınlatacak. Ve doğru bir karar alacaksınız ve doğru bir hamle yapacaksınız bu sorunuzla ilgili. Sadece düşünmek için zaman ayırın lütfen diyor. Hızlı hareket etmeyin. Kanalımda kalın, esen kalın, hoşça kalın.